Başlangıçta A klasöründe ve B klasöründe altmış kilobaytlık verilerin bulunduğunu biliyoruz. A klas-, klasöründen bir veriyi alıp B klasörüne atacakmışız. Attığımız verinin x kilobayt olduğunu farz edersek A klasöründe x kilobayt azalacak, B klasöründe x kilobaytlık bir artış söz konusudur. E hocam son durumda bu ifadeler birbirine eşit gelebilmesi için altmış artı x kilobaytlık verilerin eşit olabilmesi için A klasörümüze iki x kilobaytlık bir veri aktarmamız gerekir. E verilen ifadelere bakacak olursak on, yirmi ve otuz. İki katı olarak diğer masa üstümüzde bulunan ifadelerden sadece on kilobayt var. Eğer on kilobaytı B'ye aktarırsak A klasörüne de masa üstünden yirmi kilobaytlık bir veri almamız gerekir.